Şimdi futbol müsabakaları mesela hangi maç oynanıyor? Barcelona Real Madrid Şampiyonlar Ligi maçı oynanacak mesela. Ya bu maçtaki galibiyet sadece ayrıntılara bağlıdır. İki takım da çok iyi takım zaten. Ama nedir? Ayrıntılar çok önemlidir bu tür maçlarda. Ne bileyim bir kademe, bir koşu, işte Ronaldo'nun attığı kafa mesela. Yani yapılacak çok küçük ayrıntılar bu maçlarda skorları belirler. Bu maçlarda böyle bir ayrıntı çıkarırsan boş kaleye atar, iki bir kazanırsın. Bu kadar basit vuracağına. E Jaja vuracağına, yüzde yirmiye vuracağına buraya oynarsın yüzde seksen doksana çıkar gol olma şansı. Yani bunlar hep küçük ayrıntılardır ama kupa kaldırmakta, ne bileyim ligin zirvesine yürümekte, takım bütünlüğünü oluşturmakta bu işler çok önemlidir.
İşte o ayrıntıları uygulayanlar ama yıldız futbolcu statüsüne koyuyoruz onları da.
Bir İşte ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
İşte onlar da Avrupa'nın en üst düzey oyun, takımlarında forma giyiyorlar.
Şimdi ben de onu anlatmaya çalışıyorum. beş milyon, yedi milyon bonservis verdiğim bir oyuncu bu ortayı kesecek. Yani o golü attıracak. O zaman beş yedi vermeye gerek yok. üç yüz bin euroya da oyuncu alır oraya koyarsın yani. Bunlar büyük rakamlar artık futbolda. Özellikle bizim ülkemiz için büyük rakamlar. Biz biz Real Madrid değiliz, biz Barcelona değiliz, Manchester United değiliz, biz Chelsea değiliz. Ama biz onlar gibi transfer yapmaya çalışıyoruz ülke olarak. Bakıyoruz Avrupa'da kim var otuz beş yaşında? Aa, isim süper ama bitmiş, gel. Öbürü kaç yaşında? otuz üç yaşında. Öbürü kaç yaşında? otuz yaşında. Havalimanlarında karşılamalar, beş bin kişiler, on bin kişiler. Ben şunu net söyleyeyim, yanlış yapıyoruz bunları. Yani biz futbolcuyken de bunlara çok üzülürdük mesela. Ben hep büyük takımlarda oynadım. Ben oynadığım takımlarda hep işi yapan oyuncu bendim. Kim gelirse gelsin yani. Bakalım yıllarca oynadığım takımlara. Kim olursa olsun hep işi yapan oyuncu bendim mesela. Çünkü on numara pozisyonunda virtüöz, frikik atacak, ara pası atacak, gol atacak falan. Hep bu pozisyonda oynayan oyuncu bendim ama dışarıdan bir tane oyuncu gelirdi atıyorum bir yerden. Bir bakıyorsun havalimanında beş bin kişi, on bin kişi stada çıkar. Vay efendim şak şak. Ya arkadaş adam bir şey yapmıyor ki zaten. Adam gelmiş ama iş yapmıyor zaten. E iş yapan oyuncuların var senin bir sürü. Onları alkışla bir de. Ya onları bir el üstünde tut. Öyle değil mi? Yani benim en büyük mesela bana dokunan en büyük konu şuydu futbol hayatımda. Mesela bunlar bana çok dokunurdu maçlarda falan. Mesela eve gittiğim zaman üzülürdüm mesela bu konulara çok. Ya mesela iş yapan oyuncu sensin, anladın mı? İşi sen yapıyorsun. Maç iki sıfır bitiyor. Mesela senede kaç maç oynanmış? otuz dört maç. Bir, bak bir bakıyorsun yaptığın katkı sayısı en az on altı maç. on beş maç katkı yapmışsın. Ya frikik atmışsın, ya ara pası atmışsın, ya asist yapmışsın, ya gol atmışsın, girmişsin. E bakıyorsun, e bu tarafta hiç iş yapmayan adam var. Hiçbir şey yapmıyor bunlar. E senden fazla kazanıyorlar. Hiçbir işte yapmıyorlar. E bakıyorsun hep adamlar el üstünde tutuluyorlar mesela bizim ülkemizde. Ben de diyorum ki seyircilere, yani yani nasıl söyleyeyim öyle, hakkını verin. Ama işi yapan adamın hakkını verin. Bırak yatan, iş yapmayan adama alkışlama.
El üstünde tutma, havalimanında karşılama. Bırak yani, bırak ki adam da nerede olduğunu bir anlasın. Adamlar buraya gelirken burayı Katar, Dubai böyle işte ne bileyim veya Avrupa'nın başka bir ülkesi. Yani gidip para Kazakistan falan gittiler. Rusya'nın belli kesimleri işte Roberto Carlos falan. Öyle bir yere geliyorlar artık buraya adamlar. Niye? Ya adam burada hiçbir şey yapmıyor. üç sene mukavele yapıyor. Aldığı rakam en az on milyon euro. Ya bunlar hep doğru rakamlar bunlar yani.
Tabii.
Aldığı rakam en az on milyon euro. Adam diyor ki ya ben kovulsam ne olacak? Benim param garanti. Artık UEFA girmiş bilmem bir sürü ülkemizde şey var. Ben de diyorum ki ya tamam bunları Alex'e söylemiyorum. Atıyorum bunları Niang'a söylemiyorum belki. İşte Beşiktaş'ta Quaresma son dönemde iyi oynuyor. Ernst'e söylemiyorum. Belli oyunculara söylemiyorum ama buraya bir de hiçbir şey yapmamaya, yatmaya gelen oyuncular var. Ben özellikle taraftarlardan şunu rica ediyorum. Ya bu insanlara paye vermeyin bunlara. Yani bunları alkışlamayın, bunları desteklemeyin. Ha, takımı için mücadele etsin, çıksın oynasın, kazandırsın, mücadele etsin.
Reklam için bir, bir iki dakikalık bir
üç verme beş ver. Ben ona da razıyım. Biz futbolcuyken hep şunu söylerdik ya adam iş yapsın da ben onu sırtımda taşıyayım gerekirse. Yani şimdi hamal tipi oyuncular vardır takımlarda mesela. İşte göbek oyuncuları hamal tipli oyunculardır. Ön liberolar özellikle. İşte Necip gibi, Ernst gibi, ne bileyim Galatasaray'da zamanında Ayhan gibi, ne bileyim orada oynayan Mustafa Sarp gibi veya Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu, Christian gibi, Selçuk gibi. Bunlar hep böyle Trabzonlu Selçuk gibi, Zeyhun gibi. Bunlar hep hamal tipli oyunculardır. Yani bunlar çok koşup mücadele eden oyunculardır. Yani bunlar senin için de koşarlar yeri geldiği zaman. Ama sen iş yapacaksın. Yani takım bütünlüğünü koruyacaksın önce. Takımın bütünlüğü yoksa sen topu kaptırdıktan sonra arkadan seyrediyorsan, bana ne diyorsan, o adam senin için koşmaz ondan sonra. O yüzden biz ülkede bir türlü bir yere gelemiyoruz. Evet.